Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan biraz önce açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tam kapanma dönemine ilişkin yapmış olduğu açıklamalar ve kapanmayla ilgili detaylar. Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu açıklamaya göre lokanta ve restoranlar 24 saat boyunca paket servis yapacak. Gıda ve zaruri olanlar hariç tüm iş yerleri kapatıldı. Zorunlu haller dışında şehirler arası seyahatler tamamıyla yasaklandı. Manav, market, kasap, fırın ve kuru yemişler saat 10 ile 17 arası açık olacak ve bu haftanın 7 günü. Zincir marketlerle ilgili açıklama, zincir marketler 6 gün boyunca saat 10 ile 17 arası açık olacak fakat pazar günü kapalı kalacaklar. 29 Nisan 19.00 saatinde başlayıp 17 Mayıs sabah saat 5'e kadar sürecek olan tam kapanma dönemine girmiş bulunuyoruz. Herkes kendine dikkat etsin.